Mobil Oyun Bogasi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kolektif güç rekorunun güncellemesini çekiyoruz. Ee, geçenlerde bir arkadaş Oyun Dünyası Hayter diye üç gün önce bir mesaj atmıştı. Abi bu Francesco Totti'nin santrfor kartı sende var mı, İtalya kartı? O Beckenbauer ile yüz altı oluyor dedi. Denedik, oldu. Teşekkür ediyoruz kendisine bu arada. Ee, şimdi kolektif güç rekoru için oyuncularımızı alalım kadroya. Şu şekilde e, Neymar'ı alalım. Gareth Bale var burada. Gareth Bale'i de alalım. Bu saçma sapan bir diziliş olacak arkadaşlar. Buna takılmayın. Ee, Cannavaro'yu şöyle alalım. yüz altı. Ee, Rodri vardı bir yerde. Heh, Rodri'yi de C B bastık yüz altı. Kaleye de e, şimdilik Oliver Kahn'ı alıyoruz. Oliver Kahn nerede? Peter Cech yüz dört olduğu için heh, burada yüz beşlik Oliver Kahn. Oliver Kahn yüz altı oluyor ama o da Fonseca ile oluyor. Fonseca da zırt bir teknik direktör olduğu için e, kolektif güç rekorunu işlemiyor. Ve şimdi Gareth Bale'ı şöyle alamıyoruz. Neden? Şöyle yaparsak heh, daha iyi olur. Aynen. Ee, Neymar'ı da şey Messi'yi de böyle aldık. Suarez'imizi alalım. Cruyff, Cruyff'umuzu alalım. Cruyff'u da A M F oynatalım. Şunu da A M F'ye çekemiyoruz. Ee, Cruyff'u da aldık. Mbappe'yi alalım. Sonra yeni Rummenigge'yi alalım. Gerçi o yüz beş, onu değiştireceğiz. Ee, Totti'yi en sona koyacağım. Ya da Totti'yi de koyalım. Yok, Totti'yi koyalım anasını satayım ya. Totti'yi koyalım. Rummenigge'yi koyalım. Ee, yok, Totti'yi koyalım. Aynen. <laughs> Dalga geçer gibi oldu. yüz altılık Cantona vardı. Cantona'yı da şuraya alalım. A M F oynuyor kendisi. iki bin yüz dört ilk on bir kadrosu değeri. Burada Sheva da var. Sheva'yı alalım. iki bin yüz altı oldu. Ee, başka yüz altılık Drogba var ama yüz altı aşağı kart yok. Şu an işte ilk on bir rekor değerimiz iki bin yüz altı. Ama bir saniye. Menajeri değiştirelim. Ee, Beckenbauer'i alalım. Long ball'a çevirelim. Team playstyle'ı. iki bin yüz altı değişmedi. Tekrar e, tam bu kalsın. Daha sonra topçularımızı alalım. Evet, Rummenigge yüz altı oldu. Gullit de yüz altı idi yanlış hatırlamıyorsam, evet. Ee, Drogba da yüz altı. Totti de yüz altı olması lazım. Totti yüz beşti, yüz altı, evet. Güzel gidiyoruz. Romario'muz da yüz altı idi yanlış hatırlamıyorsam, evet. Başka yüz altılık kartımız Eto'o vardı. Eto'yu da alalım, yüz altı. Başka yüz altı yok galiba. Evet, yüz beş forvetlerden gidelim. Ee, Cruyff'u alalım. Cruyff. Ha, Cruyff var mı zaten? Pardon, yüz altı. İki tane var karttan. Lütfen küfür etmeyin.
Ee, Van Basten'i aldık. Ee, Totti'yi alamıyoruz. Ee, Pavel Nedved'i alalım. Başka keşke Bellingham'ın yüz beşlik kartı olsaydı. Ee, başka forvet Ronaldo'yu alalım. yüz beş. Ee, Bellingham'ı alalım. yüz beş. Başka hmm, Rüme Baba'yı alalım. Rummenigge'nin yüz altılık kartı varmış, pardon. yüz beşlik başka Totti, Cruyff. Ee, forvet istiyorum da arkadaşlar. Çünkü Beckenbauer forveti etki ediyor. Neyse, e, buradan ha, şeyi alalım. Platini'yi alalım. yüz beş. Ee, işte aslında Beckenbauer'de yüz beş teknik direktör. üç bin iki yüz doksanı yakaladık. Şimdi e, rekorumuz kırıldı. üç bin iki yüz seksen dokuzda üç bin iki yüz doksan. Şimdi ben burada e, güçsüz iki kart var. Hani antrenmanla birlikte sidik zoruyla yüz beş olan Ronaldo var. Onun yerine buradan kart deneyeceğim. Arttıran var mı diye. Yok. Beckenbauer'i deneyelim. Bir forvette belki artı gelir. Gelmedi. Ee, diğerlerini zaten yapmaya gerek yok. Ee, kadromuz bu şekilde. Ee, Rummenigge'yi alalım ilk on bire yeni kart olduğu için. Ee, Gullit'i de alalım. Ee, Gullit'i de Cantona'nın yerine alalım. Cantona biraz küsecek ama. <laughs> Bu şekilde kadroda altı tane yüz beşlik var. yedi tane yüz beşlik var. Gerisi hepsi yüz altı ve üzeri. Ee, kadro bu şekilde görünüyor. Ee, kanala abone olursanız bin aboneden sonra hediye çekilişleri başlayacak. Ee, videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim. Türkiye rekoru ya da dünya rekoru üç bin iki yüz doksan, belki doksan bir doksan iki de olabilir, bilmiyorum ama benim gördüğüm şu an en yüksek bu diye düşünüyorum. Eğer Bellingham'ımız, Bellingham'ımız yüz altılık Bellingham olsaydı doksan bir olurdu diye düşünüyorum ya da doksan iki, bilmiyorum. Ee, deneyen arkadaşlar varsa, görenler varsa yoruma yazsın. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.